Felsefe dediğimiz zaman çoğunlukla ilk akla gelenler sorulardır. Felsefe soru sormakla başlar. Filozoflar soru sormayı cevap aramaktan, cevap bulmaktan, cevaplar sunmaktan daha çok tercih ederler. Genelde dışarıdan bakıldığında zannedilir ki felsefe her alanda, her konuda cevaplar getirmek. Felsefenin her konu için bir cevabı yoktur. Felsefede önemli olan şey cevapların sorgulanmasıdır. Cevapların neden öyle olduğu, niçin böyle cevaplar verildiğini anlamaktır. Felsefe her şeyden önemlisi soru sormakla başlar. Nedir soru sormak diye soracak olursak, yani soru nedir sorusunu soracak olursak, soru sormak için iki şey gerekir. Bir, belli ölçüde bilmek. İki, belli ölçüde bilmediğini bilmek. Felsefe bilmediğini bilmekle, bir cehalet durumuyla başlar. Siz cehalet durumunu anlayacaksınız ki bu cehalet durumunu giderebilecek soruları soracaksınız. Bu anlamda hiçbir şey bilmeyen zaten soru soramaz. Her şeyi bilen de ya da her şeyi bildiğini zanneden de soru sormaz. Sadece kendi cevaplarını size doğru diye, gerçek diye dayatmaya çalışır. Bu anlamda felsefenin birinci yönü soru nedir sorusudur. Sorular dediğimiz zaman birkaç başlık altında ele alabiliriz. Mesela bilimin ve matematiğin sorularını ele aldığımızda bilimin ve matematiğin soruları düzgün bir şekilde sorulmuşsa, kuralına uygun bir şekilde sorulmuşsa cevabı alınabilir sorulardır. Cevabı alınabilir ve cevaplar geliştirilebilir, cevaplar üzerine eleştirel şekilde düşünülebilir sorulardır. İkinci grup sorular, filozofların yaptığı tasnifte cevabı olmayan sorulardır. Filozof cevabı olan ve olmayan soruların arasındaki ayrımı yapabilen adamdır. Cevabı olmayan sorulardan bir tanesini soruyorum. Tanrı var mıdır? Evet, sorması kolay. Ama bu Tanrı var mıdır sorusunun cevabı bir grup der ki Tanrı vardır, bir grup der ki Tanrı yoktur. İkisi de cevap değildir. İkisi de felsefe açısından aranan cevap değildir. Felsefe sadece şunu sorar. Tanrı'nın var olmasının anlamı nedir? İnsanların Tanrı'ya inanmasının anlamı nedir diye sorar. Artık filozoflar size Tanrı vardır, Tanrı yoktur gibi argümanlar getirmiyorlar.
Temel soru şu: cevabı olmayan sorularda ortaya çıkan tırnak içindeki cevapların anlamı nedir'i filozof soruşturuyor. Bu anlamda felsefe hayatın anlamı, metafizik hakikatlar, bizim düşüncemizin, mümkün deneyimimizin ötesindeki hakikatlarla ilgili size bir şey söyleyemez. Bu anlamda hayatın anlamıyla ilgili derdiniz varsa felsefe bu derdinizi daha da arttırır ve ne kadar güzel bir şey derdiniz oluyor. Yani felsefe size hayatın anlamıyla ilgili cevaplar vermez artık. Sadece bulduğunuz cevapları gözden geçirmenizi sağlar. Bunun da anlamı şudur: sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez diyor Sokrates. Neden? Çünkü böyle ucuz cevaplarla, cevap olmayan cevaplarla hayatınızın anlamını kurmayın. Hayatınızın anlamını arıyorsanız o zaman hayatın anlamı diye karşınıza çıkan fikirlerin eleştirisini yapın. Çarık mı, çürük mü diye anlamaya çalışın der. Bu anlamda felsefenin olmazsa olmaz ayağı eleştiridir. Eleştiri dediğimiz zaman da eleştiri hakikati, sahici olanı açığa çıkartmak, çarık ve çürük olandan kurtulmak demektir. Marketlere gittiğiniz zaman portakal alırken elle seçiyorsunuz. Bunun anlamı ne? Çarık çürük portakalı almamak. Eleştiri elle seçerek elemek demektir ya da elekten geçirmek demektir. Evet, felsefe sorularından felsefenin işi bilimsel soruları bilimin alanına, cevaplanamayan soruları dinin alanına bırakıp ama her iki cevap alanının da anlamı nedir'i sorgulamaktır. Üçüncü bir soru türü daha var filozoflara göre, özellikle Wittgenstein'a göre. Zaten soru olmayan sorular. Zaten soru olmayan sorulardan hareketle insanlar filozofları aptal, ahmak, gerizekalı filan zannederler. Mesela zaten soru olmayan soru. İşte varlığı, fiziksel varlığı olmayan nesnelerin özü var mıdır? Filozoflar böyle soruları sormadılar. Filozoflar aptalca soruları sormadılar. Sonun sonu son mudur? Gerçi bu aptalca bir soru değil. Bu mantıkta kümelerle ilgili çalışmalara yol açmıştır. Filozofların üçüncü anlamdaki sorularla ilgilenmesi soru olmayan, mandıra filozofu tarzı soru olmayan sorularla ilgilenmemektir. Filozof gerçekten ağır çalışan bir adamdır.
Bilimle ilgili ampirik konuları bilime bırakır. Cevaplanamayan soruları yaşama bağlamında dine ya da bilgeliklere ya da neyse oraya bırakır. Bunu açacağım birazdan. Bir de soru olmayan soruları aptalca olanı açığa çıkartır. Filozoflar gerçekten, eğer siz filozof olmaya adaysanız, kül yutmaz adamlardır. Böyle acayip kelime oyunlarıyla, laf ebelikleriyle vakit geçirmezler. O sokaktaki insanların tarzı. Filozof açık bir görüşe ulaşmak ister. Açık. Çünkü felsefede söylenebilecek ne varsa açıkça söylenmeli, söylenemeyen konusunda da susmalı diyor Wittgenstein. Mesela ben Tanrı'nın varlığını size kanıtlayamam. Zaten sen de benden niye Tanrı'nın varlığını kanıtlamamı istiyorsun? İnanıyorsan Tanrı vardır. Önemli olan Tanrı'nın var olması değil, o inandığın Tanrı'ya uygun bir eylem sürebilmendir. Senin Tanrın senden adalet istiyorsa adil bir adam olacaksın. İyi bir adam olmanı istiyorsa, yardımsever, paylaşımcı, eşitlikçi bir adam olmanı istiyorsa sen bunu yapacaksın. Tanrı vardır, yoktur filozoflara sormayın artık. Bilemez adam bunu. Ancak şunu anlayabilir. X dinine göre yaşayan bir adamın Tanrı'ya inanmasından dolayı nasıl bir eylemi olmalıdır sorusunun cevabını gayet açık bir şekilde verebilir. Filozof peygamberlerin yerine geçmeye çalışan bir adam değildir. Peygamberleri anlamaya çalışır. Bazıları inanır, bazıları inanmaz. Felsefenin birinci ayağı soruların tasnifini yapmak ve iyi bir eleştirel tavırdır. Ama ikinci ayağı vardır felsefenin, o da anlamaktır, anlamak. Yaşadığınız dünyayı anlamak, yaşadığınız politik durumu anlamak. İnsanların büyük bir kısmı anlamak yerine başkaları benim yerime anlasın, benim yerime anlatsın, ben dinleyeyim diyor. İnanın artık var ya, kitap da okunmuyor, internet üzerinden de kitap okunmuyor. Yani kitap demek illaki matbaa olması gerek. Birisi konuşsun, biz onu dinleyelim. İşimize gelirse evet diyelim. Hoşumuza giderse tamam güzel. Felsefedeki anlama şu, anlamanın içeriğini, anlama tarzını açığa çıkartmak. Felsefe anlama tarzımızı da değiştirir aynı zamanda. Hep belli bir anlama tarzı. Adam anlama tarzı benim deyişimle midye karanlığı bu kadar. Buraya gelirse görüntü ya da fikir tamam diyor. Felsefe anlamayı böyle açan bir şeydir. Açar. Felsefe anlaması dünyanın fiziksel anlamasıdır. Dünyayı anlamamızı sağlayan kavramlarla ilgili kavramları anlamaktır. Felsefenin en önemli yönü politik yönüdür. Politikayla ilgili kavramlarımızın analizini yapmak ve anlamaya çalışmaktır. Şöyle bitirelim o zaman. Felsefe eleştiri ve anlamadır.
İkisi birbirinden kopartılamaz. Bu ikisinin birlikteliğinin de anlamı şu: felsefe her an teyakkuz halinde olmaktır. Eğer arıyorsan yola çık. Bilgelik ya da bilgi peşinde koşuyorsan çok altın, pardon, bilgelik ya da bilgi peşinde koşuyorsan çok toprak kazarsın, az bir şey bulursun. Bilgelik başkalarının söylediklerini tekrar etmek değil, başkalarının söylediklerini eleştirel bir şekilde anlamaktır. Tekrar noktayı koyuyorum. Felsefe eleştirel bir anlamadır. Öyle birileri anlatsın, dinleyelim, hoşumuza gitti ile felsefe olmaz.